Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün de sizlere patlıcan yelpaze tarifi vereceğim. Onun için ben üç tane patlıcan, sayısını siz azaltıp çoğaltabilirsiniz. Bir tane soğan, bir tane domates, hangi biber kullanmak istiyorsanız, seviyorsanız şöyle köy biberiyle Charleston biber, kıyma, bir de tuz, kırmızı biber, domates salçası kullanacağım. Şimdi Bismillahirrahmanirrahim diyerek başlamak istiyorum arkadaşlar. Patlıcanlarımızın sadece şu kabuklarını alacağım, koparmayacağım. Şöyle beş tane eşit dilimleyeceğim. Evet. Şöyle beş tane eşit parçaya böldüm. Diğerlerini de bölüp size göstereceğim. Evet, patlıcanlarımı hazırladım. Şöyle saplarının da fazlalarını alacağım. Şimdi tuzlayacağım. Acısını çabuk versin diye. Şimdi su koyacağım. Şöyle bunlar biraz tuzlu suda beklerken ben kıymamı yoğurmaya başlayacağım. Şöyle arkadaşlar, ben bir tane soğanımız vardı, kuru soğanımız, onu doğradım.
Şimdi domates salçamız, tuzumuz, kırmızı biberimiz, onu da kattık. Acı biberimiz. Şimdi bunları yoğuracağım. Şöyle kıymamızı yoğurdum. O bir kenarda bekliyor arkadaşlar. Patlıcanlarımız da gördüğünüz gibi acı suyunu verdi. Şimdi onları da güzelce yıkayıp kurulayacağım. Diğer aşamamıza geçeceğiz. Evet arkadaşlar, yağımızı ocağımıza aldım. Şimdi patlıcanlarımızı çok güzel yıkadım. Şöyle kuruladım. Hafif kızartacağız. Şekil verebilmemiz için. Çok fazla kızarırsa ezilir, güzel olmaz. O yüzden hafif kızartacağız. Direkt tepsime alacağım. Kızarsın, göstereyim. Patlıcanımız yavaş yavaş olmaya başladı. Şimdi diğer taraflarını çevireyim. Şöyle bir tabağımıza da salça koydum. Üzerine çok az bir sıvı yağ, çok az bir tuz. Bu da üzerine sos yapacağız. Suyla açayım. Biraz daha açacağım.
Evet, bu da bir kenarda beklesin. Patlıcanlarımızı kontrol edelim. Bir iki dakika daha yumuşasın. Kızarmalarına gerek yok. Sadece yumuşamaları yeterli. Patlıcanlardan sonra ben biberlerimi de çok azıcık kızartacağım. Çünkü zaten fırınlayacağımız için çok fazla kızartmaya gerek yok. Çok azıcık biberleri de kızartacağım. Daha lezzetli olsun diye. Tepsimizi yağlamadım arkadaşlar. Çünkü zaten patlıcanlarımız yağlı. Biberlerimiz de yağlı olacak. Evet, patlıcanlarımızın kıvamı bu kadar yeterli. Altını kısayım derken patlıcanımı düşürdüm. İyicene fazla yağını süzdürelim. <laughs> Aksilik. Şimdi biberlerim de birazcık kızarsın. Biz patlıcanlarımızın içini doldurmaya başlayalım. Biberlerimiz yavaş yavaş kızarsın arkadaşlar. Ben şimdi patlıcanlarımızı şekil vereyim. Şöyle yoğurduğumuz kıymamızdan parçalar koparıp elimizde köfte gibi yapıp şöyle patlıcanımızı böldüğümüz her araya bir köfte saracağız arkadaşlar. Onun köftesi biraz az gibi oldu. Şöyle üzerine ekleme yapalım.
Şöyle bunu köşeye alacağım. Gördüğünüz gibi yaptık. Şimdi diğerlerini yapıp göstereceğim. Evet arkadaşlar, biberlerimiz de oldu. Ocağımı kapadım. Şöyle aralara biberleri serpiştireceğim. Dediğim gibi hem görüntüsü hem lezzeti çok güzel. Denemenizi de tavsiye ederim. Arkadaşlar, bana destek olma amaçlı biliyorsunuz abonelikler ücretsiz. Abone, abone olur da bildirimlerinizi de açarsanız yeni paylaşımlarımdan da haberiniz olur. Hem de bana destek olmuş olursunuz. Şöyle domateslerimi de yine boşluklara serpiştireceğim. Kişi sayısına göre yapabilirsiniz. Ben bugün öyle yaptım. Şimdi üzerine de sosumuzu gezdireceğim. Ve iki yüz dereceli fırında pişmeye bırakacağım. Sunumda görüşmek üzere. İzlediğiniz için teşekkürler. Hayırlı günler arkadaşlar.